Herkese merhaba. Günümüzde birçok insanda olan obsesif kompulsif bozukluğun, kısaca O K B'nin ne olduğunu anlatmak istiyorum. O K B, obsesyon ve kompulsiyonlarla yaşanan bir hastalıktır. Peki nedir bu obsesyon ve kompulsiyon? Obsesyon, bireyin mantıklı olmadığının farkında olması ve kabullenmesine rağmen inatçı, çok fazla tekrarlanarak akla sık sık gelen, sorun oluşturduğu halde tüm uğraşlara rağmen aklına gelen ve düşünmesini engelleyemediği oldukça rahatsız edici, endişe verici, hatta korkutabilen düşünceler, şüpheler, dürtüler ve gerçekleşebileceğini düşündüğü hayali olaylar, kurgular, kuruntular ve kafasında canlanan sahnelerdir. Ek olarak bedensel düşünceler, şiddet düşünceleri, dinsel ve cinsel rahatsız edici düşünceler de obsesyon olarak belirebilir. Bazı hareketlerin yapılmaması sonucu kötü şeyler olabileceği düşüncesi de obsesif bir düşünce olarak sıklıkla görülür. Peki kompulsiyon nedir? Kompulsiyon genellikle bireyin zihninde oluşan takıntılı, yani obsesif düşüncelerin oluşturduğu rahatsız edici hissi gidermek için yapılan ya da bireyin yapmak zorunda hissettiği, mantıksız ve gereksiz olduğunun farkında olmasına rağmen yapmaktan ve tekrarlamaktan kendisini alıkoyamadığı hareket ve davranışlardır. Bazı zamanlar kaçınma olarak da görülür. Örneğin çizgilere basmadan yürüme, belirli kelime ya da sayıları söylememe, belli yerlere dokunmama, hatta bazı kelimeleri ve hareketleri belirli bir sayıda tekrarlama olarak kendilerini gösterebilirler. Rahatsız edici düşünceleri tekrarlayan davranışları olan her birey bir O K B hastası mıdır? Hayır. Çünkü O K B hastalarının hastalıktan önceki dönemlerinde genelde kompulsif davranışlara rastlanmaz. O K B hastalarının yüzde on beş ila yüzde otuz beşlik bölümünde hastalıktan önceki dönemde obsesif hareketlere rastlanır. O K B, psikiyatri literatürüne ilk kez bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Esquirol tarafından tanımlanarak girer ve Shakespeare ise Macbeth adlı eserinde on yedinci yüzyılda O K B'yi ele almıştır. Obsesyonu iki şekilde ele alabiliriz. İlki zaman zaman istenmeden ve zorla geliyor gibi hissedilen, birçok insanda belirgin bir şekilde kaygı ya da sıkıntıya neden olan, tekrarlayıcı ve sürekli olan düşünceler, dürtüler ya da imgelerdir. İkincisi ise bu düşüncelere aldırmamaya çalışma ya da bu düşüncelerden ve rahatsızlık hissinden kurtulmak için yapılan zorunlu hissedilen bir eylemi yerine getirme girişimlerindedir. Kompulsiyonları da ikiye ayırabiliriz. İlki bireyin zorunlu bir kural olarak yapmak zorunda hissettiği tekrarlamalı, el yıkama, düzenleme, denetleyip durma gibi davranışlar ya da dinsel önem taşıyan sözler söyleme, sayı sayma, sözcükleri sessiz bir şekilde tekrarlama gibi davranışlardır. İkincisi ise kişinin bu rahatsız edici histen kurtulmak istemesi, korkulan ya da istenmeyen bir durumdan sakınmasını sağlayacağını düşünmesiyle sergilediği aşırıya kaçan davranışlardır. Ek olarak küçük yaştaki çocuklar bu davranışlarının amaçlarını dile getiremeyebilirler. O K B Gün içerisinde bireyin vaktini ve zamanını fazlasıyla etkilediği için bireyin verimliliğinin düşmesine neden olur. Belirtileri bir maddenin ya da başka bir sağlık durumunun fizyolojiyle ilgili etkilerine bağlanamaz. O K B başka bir ruhsal bozukluğun belirtileriyle daha iyi açıklanamaz. Örneğin hastalık kaygısında olduğu gibi bir hastalığının olduğunu düşünüp durma, yaygın kaygı bozukluğundaki gibi aşırı kuruntular ya da majör depresyonda olduğu gibi suçlulukla ilgili düşünsel uğraşlarla O K B'nin belirtileri daha iyi açıklanamaz. O K B'nin prevalansı yüzde iki buçuktur. Nedir bu prevalans dediğinizi duyar gibiyim. Prevalans, sağlık sorununun toplumdaki büyüklüğü, sıklığı hakkında fikir verir ve belirli bir süre içinde bir hastalığın toplumda görülme sıklığını gösteren ölçüttür. Belirli bir süre içindeki tüm eski ve yeni vakaların risk altındaki kişi sayısına bölünmesiyle hesaplanır. O K B ortalama yirmili yaşlarda başlar. Hastaların yaklaşık üçte ikisi yirmi beş yaşından gençken hastalığa yakalanırken yüzde on beş kadarı da otuz beş yaşından sonra hastalığa yakalanmaktadır. Erkeklerde kadınlara kıyasla daha genç yaşlarda görülür. Erkeklerde altı on beş yaş aralığında sıklıkla görülürken kadınlarda yirmi yirmi dokuz yaş aralığında daha sık rastlanır. Psikodinamik yaklaşımla Freud, obsesyonları ortaya çıkaran bilinç dışı dürtülerdir der. Obsesif kompulsif nevrozlu hasta libidinal regresyonla önce fallik ödipal döneme gerilemiş ve kişinin savunması bu döneme özgü fallik ödipal komplekslerle yani kastrasyonlarla ilgili duygulara yönelmiştir. O K B'deki anal döneme regresyona örnek olarak kirletme dürtüsüne karşı savunma olarak geliştirilen aşırı temizlik uğraşları verilebilir. Öğrenim kuramı O K B eşittir hastalıklı şartlanma. Pavlov ve Meesman bazı dış uyaranlara gelişen tepkilerdeki fiksasyonlar ve bunların tekrarlamalarıyla O K B gelişir. O K B'de genetiğin de etkisi gözlemlenmiş. Birinci dereceden akrabalar bu genetiği yüzde otuz beş etkiliyor ve hastalığı on dokuz yaşından gençken başlayan bireylerde birinci derece akrabaları daha da risk altında bulunmuş. O K B hastalarında başka hastalıklar da birliktelik gösterebilir. O K B hastalarında yüzde seksene ulaşan oranlarda tekrarlayan majör depresyon gelişimi gözlemlenmektedir. Ek olarak başta panik bozukluğu olmak üzere yaygın anksiyete, sosyal ve özgül fobi ve travma sonrası stres bozukluğu da sık birliktelik göstermektedir. Bugün O K B'nin kesin ve net bir tedavisi yoktur. Ancak ilaçlar ve psikoterapinin hastalarda fayda sağladığı da gözlemlenmiştir. Ayrıca bu hastalıkta tedavi süreci dalgalı geçebilir. Yani hasta iyi yönde ilerlerken hastalığı birden bastırabilir ya da kötüye giderken birden iyi yönde ilerleyebilir. İlaç tedavisi olarak benzodiazepinler, antidepresanlar, S S R I'lar, S N R I'lar, M A O inhibitörleri, azapiron grubu ilaçları ve antipsikotikler kullanılmaktadır. Ayrıca O K B'nin ve diğer ruhsal hastalıkların da fiziksel hastalıklar gibi olduğunun farkına varalım ve nasıl yürüyemeyen bir insana bu iş sende bitiyor, uğraşsan yürürsün demiyor ve anlayış gösteriyorsak ruhsal hastalığı olan bireylere de bu şekilde davranmamalı ve onlara anlayış göstermeliyiz. Abone olup beğenirseniz devam videoları gelecektir. Şimdilik görüşmek üzere.